Türkçe dersleri çok seviyoruz.
Almanya'da Türk çocukların ana dillerini kaybetmemeleri ve Türkçeyi daha iyi konuşmaları için Türkçe dersleri büyük önem taşıyor. Türk çocukları seçmeli Türkçe derslerinde öğrendikleri Türkçeleriyle ana dillerini hem koruyup hem de daha iyi konuşuyorlar.
Kendi dilimde Nasrettin Hoca masalları okumak çok güzel.
Türkçe dersinde Keloğlan masalları okuyoruz.
Ben Azerbaycan'dan geliyorum. Hem Azerice ve Türkiye Türkçesi konuşuyorum.
Almanya'da Türkçe dersi için kayıtların Mart ayı sonuna kadar yapıldığına dikkat çeken eğitimci ve yazar Bahattin Gemici, velilerimiz çocuklarını mutlaka Türkçe dersine kaydettirmeli dedi.
Almanya'da Türkçe derslerine kayıtlar başladı. Velilerimiz çocuklarını Mart ayı sonuna kadar okullara kaydedebilirler. Özellikle ilkokul birinci sınıfta ve ileriki okulların ilk sınıfında bu derse başvurmaları gerekir. Eğer bu derslere kayıt olmazlarsa çocuklarımız Türkçe dersinden mahrum kalırlar. Çünkü Türkçe bizim ana dilimizdir, kültürümüzdür, tarihimizdir. Bütün velilerimizin çocuklarını Türkçe'ye kaydettirmeleri istiyoruz. Eğer okulda Türkçe dersi yoksa oradaki veliler bir araya gelmeli, imza toplamalı ve bunu okul müdürüne, eğitim müdürlerine, öğretmen ve veli derneklerine bildirmelidir. Türkçe dersine sahip çıkarsak çocuklarımıza sahip çıkarız. Türkçe bizim ses bayrağımızdır, kültürümüzdür. Onu yaşatmak hepimizin görevidir.